Merhaba arkadaşlar, selamünaleyküm. Aklıma bir macera daha geldi. Bizde macera bitmez. Şimdi ekim yapıyoruz. Dara ekiyoruz. Tohum bitti. Çiftliğe gittik biz şimdi, depodayım ben. Depoya bıraktılar beni patron. Dedi bir adam alayım geleyim de dedi, şu tohumları yükleyelim dedi. Dedim git adam al gelsin. Neyse gidiyor bu tarlaya. Traktörün birinden indiriyor adamı. Çiftliğe geldi patron. Deponun önündeyim ben. Ay dedim, adam getirmemişsin dedim sen ya. <laughs> Nasıl ya dedi. Pikapta ya adam dedi. Ya nerede ya, kimse yok dedim, adam içine yatıyor mu dedim. İndi baktı. Nerede bu adam ya dedi. Ben ne bileyim dedim, sen bindirmedin mi adamı dedim ya. Yo ya bindi dedi. Bu bindi de bir daha indim bu adam ya dedi bunun üstünden. <laughs> Bir baktık tabii çiftlik büyük, büyük ya bizim. Dış kapıdan biri içeri giriyor. Bunu mu getirdin dedim. Ha dedi. Bu yolda indi mi ya bu <laughs> arabadan giderken dedi. <laughs> Ben nereden bileyim dedim bu adam indi mi bindi mi arabaya. <laughs> Neyse adam yanıma geldi. Yanımıza geldi. Ya sen arabaya binmedin mi dedi. Ya bindim ben de dedi. Arka kapağa oturuyordum. <laughs> Sen gaza bir basınca dedi, ben dedi arkadan geriye düştüm dedi. Ya gülmekten anlatamıyorum da. Adam arkadan geriye düşmüş. Gaza bir basınca ne işi var arka kapakta ya. Oğlum araba çift kabinli zaten, içine binsen sen bu arabanın. Adam arkadan <laughs> geriye düşmüş adam gaza basınca. <laughs> Ya gülmekten öldük ya patron ben. Kafası şişmiş. <laughs> Ya arkadaş insan bu kadar mı olur ya? Aynı adam tarlada sürüyorlar. Tarlada çift sürüyor şimdi. Patronu arıyor. Abi diyor gel diyor traktöre bir bak diyor. Bey diyor gel de diyor traktöre bir bakıver diyor. Ne oldu diyor bu. Ya traktörün direksiyonunda ben çeviriyorum diyor. Tekerim yürüyor. Dönüyor diyor, öbürü diyor olduğu yerde duruyor diyor. Nasıl olur ya öyle diyor. Bak bakalım sen diyor. Ben baktım anlamadım diyor. <laughs> Beni aldı götürdü. Tarladan şu adama bak git bak ne olmuş diye. Gittim adama ne oldu lan diyorum. Ya diyor ben direksiyon çeviriyorum diyor. Tekerin biri dönüyor diyor. Biri dönmüyor diyor. <laughs> Ulan kardeşim. Ya sen bakma ben şimdi ben görüyorum ben. Tamam mı? Motorun yanında ben görüyorum ne olduğunu. Sen bakmadın buna diyorum. Baktım da ben anlamadım diyor. Ya kocaman <laughs> demir kırılmış, rot kopmuş. <laughs> Tekerin biri dönüyor, biri dönmüyor o yüzden. Ya ne maceralar ne maceralar. Ya arkadaş bu kopmuş sen bunu görmüyor musun diyorum. Ben ne bileyim ya ben onu öyle sanıyorum diyor. <laughs> Ya öyle bir şey var mı? Ya arkadaş sen nasıl şoförsün? Sen nerede öğrendin bu traktörü ya? Allah'ını seversen. Ya gülmekten ölürsünüz arkadaşlar ya. Öyle bir şey yok ya. Adamın tekerin rotu kopmuş. Direksiyon çeviriyor. Biri dönüyor, biri kalıyor. Ya bu böyle olur mu? Bu demiri adam böyle boşta çıkarır aşağı atar mı? Hiç mi traktör görmedin sen hayatında ya? Yok abi. Ama bize macera çıkacak. Macerasız olur mu ya? Daha neler neler, daha neler neler ya. Adam biri darı çekiyoruz. Şimdi tam gaz gidiyoruz geliyoruz. Biçerlere yetişmeye çalışıyoruz traktörlerle. Arkana kasaya döküyor biçerler. Biz çiftliğe döküp geri geliyoruz. Biçerler dolduruyor, biz döküp geliyoruz. Şimdi ben döktüm, gittim. Gittim döktüm, geri geliyorum. Baktım bizim elemanın biri tam gaz geliyor. Tam gaz geliyor. Ben bunu durdurdum. Ya hayırdır ya sen nereye gidiyorsun dedim. O tabii seyli sili konuşuyor. Dalga mı geçiyorsun lan diyor. Görmüyor mu diyor, gidiyoruz diyor dökmeye diyor. Ya neyi dökeceksin sen diyorum. Ya Allah size git işine dedi ya. Ben de dalga mı geçiyorsun dedi sen. Ya oğlum dalga geçmiyorum dedim. Sen nereye gidiyorsun? Ya oğlum dedi benimle dalga geçme dedi ya. Gidiyoruz dedi depoya dedi darı dökmeye dedi. Ya oğlum sen hangi darıyı dökeceksin? Ya vallahi billahi. Tabi o ara hep seyli sili konuşuyor. Kızıyor ya bana. Hep seyli sili konuşuyor. Dalga mı geçiyorsun diyor. Bilmem ne diyor. Böyle konuşuyor. Ya oğlum iyi de dedim. Senin dökmen için dedim arkanda kasa olması lazımdı. Ne? Böyle. Oğlum kasa nerede diyor. <laughs> Lan oğlum ben nereden bileyim kasa nerede? Lan senin içinde hiç mi anlamadım? Bu darı 9 ton var bunun içinde. Bu traktör bunu asılırken zorlar. Treyondan geçersin rampadır. Orada gene zorlar. Hadi onu da anlamadın. Ya benim yanımda durarken frene dokunduğunda 9 ton seni iktirir. Ya gene mi anlamadın be arkadaşım? Bastı geri gitti. Daha tarlada kalktığı yerde kalmış traktör kasası. Ya sen ta oradan oraya. Hiç anlamadın mı kasanın arkanda olup olmadığını ya? <laughs> Ya ne adamlar vardı ya. Gülmekten ölüyorum. O arkadaşımı da çok seviyorum. Kendini biliyor. Bunu izler şimdi o. Onu çok severim. İyi çocuktur yani. <laughs> Ya hala maceralarımız oldu. <laughs> Benim de var daha. Benim de var. Ben de anlatırım. <laughs> Neyse bu da bu kadarlık olsun. <laughs> Hadi görüşürüz. <laughs>